Oo. Ha. Hiç fark etmedim. Evet. Bugün şimdi sizlerle merhaba arkadaşlar. Şey, bugün sizlerle güzel bir içerikle yine karşınızdayız. Ama güzel bir içerik mi desek yoksa sürpriz mi demeliydim? Evet. Çünkü bugün biraz daha farklı bir gün. Sizleri bekliyor. Hem de hem de neler bekliyor neler. Hey hey. Evet. Bu kadar düşüncemizden sonra evet, umarım bizi şu anda izlemeye devam ediyorsunuzdur. Öyleyse evet, bizi izliyorsanız yorumumuza devam edelim. Evet. Hmm, evet. Aha, aklıma gelmişken şunu yapayım, evet. Klimanın kumandasının pillerini değiştirmem gerekiyordu. Aha, oldu mu? Aha. Evet. O olmadıysa da artık canımız sağ olsun. Ne diyelim şimdi? Evet. Olmadıysa da yapacağımız hiçbir şey yok. Aha. Bir dakika ya, bunların niye ikisi altın, iki, ikisi sarı, ikisi mavi? Hı? Piller de şey. Of. Eh, sonunda. Evet. Evet. Pil, pil, pil tuzağından. Bir dakika, yoksa bu bir pil tuzağı mı ya? Pillerde tuzak kuramaz da. Her neyse. Siz de böyle giymişsiniz ya. Tak şunları tak. Hoppa, bir dakika. Hı? Fasulye ne alaka? Ya ben fasulye mi istiyorum bu pillerden? Evet. Arkadaşlar ben sanırım bir pil tuzağına düşmüş bulunuyorum. E, iki tane pil buradayken, tam arkamdayken, evet, diğer, evet, bir diğer ikisi ise bunların rahatında bırakmıyor. Evet, tıkır. Ondan evet. Evet, demin az kalsın bir pil tuzağına düşmekteydim. Evet, kendimi çok şükür kurtardım bundan da. Evet. Piller arkadaşlar evet, zıt, e, zıt kutuplara ayrılınca birbir, birbirinden çıkmıyormuş. Bakın, hatta pil bıyığı. Monsieur. Evet. Bunları anlamadık. Aha, Fransızlara döndük. Neyse. Öf, bu pillerin hiçbir anlamı yok. Bu yüzden evet, siz siz siz, siz olun. Pillere asla bir yerde utanmayın. Öf, bu piller hiçbir zaman evet, düzelmeyecek herhalde. Hmm. Evet. Bunlar zaten çok ilgi çekici ve farklı gelebiliyor. O zaman her neyse diyelim. Of. Nasıl çözeceğiz bilmiyoruz.